Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Kalp Yarası'ndan yepyeni kamera arkası görüntüler paylaşmaya devam ediyoruz. Dizimizin sevilen oyuncuları birbirinden güzel ve son paylaşımları yapmaya devam ediyorlar. Artık pazartesi ekranlara veda edilecek. Çünkü dizimizin final bölümü pazartesi yayınlanacak. Herkes pazartesini otuz ikinci bölümü büyük bir sabırsızlıkla bekliyor. Eğer sizler de bu zamana kadar diziyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.